Gökdere üzerindeki en önemli yapı Irgandı Köprüsü'dür. Dünya üzerinde 4 arastalı köprüden biri olan Irgandı Köprüsü, Osmangazi ve Yıldırım ilçelerini birbirine bağlar.
Irgandı Köprüsü, Bursa'nın Yıldırım ilçesinde yer alan ve Osmanlı döneminin tek arasta köprüsü olma özelliğini taşıyan tarihi bir yapıdır. Çeşitli kaynaklarda Irgandı Köprüsü'nün 1442 yılında 2. Murat zamanında Mimar Abdullah oğlu Timurtaş'a yaptırıldığı ifade edilmektedir. 17. yüzyılda üzerinde 31 dükkan bulunan köprünün kuzeydoğu ucundaki bir dükkan mescit olarak ayrılmıştır. Zamanla çeşitli afetler nedeniyle hasar gören köprü, 1855 Bursa depremi ve Kurtuluş Savaşı'nda büyük zarar görmüş, 1949'da dükkansız betonarme olarak yeniden inşa edilmiştir. 2004 yılında aslına uygun şekilde restore edilerek bugünkü halini almıştır. Dünyada çarşılı köprü özelliğine sahip dört köprüden biri olan Irgandı Köprüsü, geçmişten günümüze birçok tarihi olaya tanıklık etmiştir. Osmanlı döneminde önemli bir ticaret merkezi olan köprünün iki ucu gece demir kapılarla kapatılıyordu. Zaman içinde çeşitli restorasyonlarla ayakta kalmayı başaran yapı, günümüzde sanat atölyeleri, hediyelik eşya dükkanları ve bir mescidi ile ziyaretçilerini ağırlamaktadır. 1854 yılında Bursa'da meydana gelen büyük deprem köprüye ciddi zararlar vermiştir. 19. yüzyılın ikinci yarısında üstü açık bir çarşıya dönüştürülmüş, 1922'de işgal kuvvetlerinin dinamitlemesi sonucu yıkılmıştır. 1988'de başlatılan restorasyon girişimleri sonucu köprü 2004 yılında orijinal haline uygun olarak yenilenmiştir. Günümüzde turistik bir cazibe merkezi olan köprü tarihi dokusuyla dikkat çekmektedir. Yerel halk tarafından pek bilinmemesine rağmen köprü, sanatçılar ve tarih meraklıları için önemli bir durak olmayı sürdürmektedir.
Efsaneye göre Orhan Bey döneminde bir savaşçı kayalardan gelen ses üzerine kılıcını vurmuş ve bir hazine bulmuştur. Orhan Bey savaşçıya bu hazineyi hayır için kullanmasını söyleyince savaşçı Irgandı Köprüsü'nü inşa ettirmiştir. Irgandı Köprüsü eşsiz mimarisi ve tarihi atmosferiyle ziyaretçilerine geçmişin izlerini sunmaya devam etmektedir. Irgandı Köprüsü'ne ulaşım metro ile oldukça kolaydır. Gökdere İstasyonu'ndan inip yaklaşık 10 dakikalık yürüyüşle köprüye ulaşılabilir.
17. yüzyılda Bursa'ya gelen Evliya Çelebi köprünün mimarisi hakkında öykülerde anlatmaktadır.